Mister Cep Medya'dan herkese merhaba. Bu haftaki inceleme konuğumuz Viomi Cyber Islak Kuru Dikey Şarjlı Süpürge. Bu süpürgenin öne çıkan özellikleri ise hem süpürüp hem de siliyor olması. Aynı zamanda evinizi temizlediği gibi kendi kendini de temizleyebilmesi. Nasıl mı yapıyor? Önce kutuda ne var ona bakalım. Daha sonra detaylı incelemesine geçelim. Dikey süpürgemiz böyle bir kutunun içerisinde geliyor. Viomi Cyber ıslak kuru kablosuz dikey süpürgenin kutusunun içerisinden şarj cihazı, temizleme fırçası, dönen fırça yuvası, L E D ekranında bulunduğu batarya, tutma aparatı, kullanım kılavuzu, şarj ünitesi ve ana makinemiz kutunun içerisinden çıkıyor. Kutuda ne var baktıktan sonra süpürgenin kurulumuna geçelim. Tutma aparatını ana makinenin bağlantı noktasına dikey olarak yerleştirelim. Sabitlendiğinden emin olmak için tık sesini duymamız gerekiyor. Bataryayı yuvasına yerleştirelim. Firma ilk kullanımdan önce şarjın tamamının doldurulmasını öneriyor. Şarj etmek için tabanı yere yatay olarak yerleştiriyoruz ve şarj kablosunu takıyoruz. Makineyi şarj ünitesine yerleştiriyoruz. Şarj kablosunun uzunluğu yaklaşık yüz seksen santim. Döner fırça yuvasını da takıp fırçamızı yerleştiriyoruz. Süpürgemiz çalışmak için hazır duruma geldi. Cihazı şarja takıp şarj olduktan sonra performansını inceleyeceğiz. Dikey süpürge iki bin beş yüz miliamper güce sahip. otuz dakika boyunca kesintisiz çalışma olanağı sağlıyor. Süpürgenin su hazne kapasitesi sekiz yüz mililitre. Gürültü seviyesi ise yetmiş sekiz desibel. Tek seferde yüz yirmi metrekare alanı temizliyor. Süpürgeyi çalıştırıp performansına bakalım. Su haznesini doldurma çizgisine kadar su ekliyoruz. Su hazne kapasitesinin sekiz yüz mililitre olduğunu söylemiştim.
Suyu doldurduktan sonra kapağını kapatıp yuvasına yerleştiriyoruz ve temizliğe başlıyoruz. Süpürgeyi çalıştırmak için başlığı yatay pozisyona getiriyoruz. Güç düğmesine dokunup süpürme işlemini başlatıyorum. Süpürgenin ön tarafında akıllı dijital L E D ekran mevcut. Bu ekran cihazın gerçek zamanlı performansını gösteriyor. Cihazın kirlilik seviyesi, batarya süresi, emiş gücü ve temizleme modunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Standart mod ve güçlü mod olmak üzere iki farklı mod mevcut. Standart mod zemin süpürmek için, güçlü mod ise mutfak ve diğer alanlardaki ağır kir ve lekeler için uygun. Ve gelelim en güzel özelliklerinden biri olan kendini temizleme özelliğine. Temizlik işleminiz bittikten sonra makineyi şarja takıp tek bir tuşla kendi kendini temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Rulo fırçanın kokmasını önlemek için etkili bir özellik. Makinenin temizliği bittikten sonra kirli su haznesinin üst kapağını açıp kirli suyu boşaltıyoruz. Temizlik bittikten sonra tekrar makineyi dik pozisyona getirip şarj ünitesine yerleştiriyoruz. Temizleme işlemi bittikten sonra dikey süpürgenin kirli su haznesini ve HEPA filtresini yıkayıp temizleyebiliyorsunuz. Bu videomuzda Viomi Cyber Islak Kuru Dikey Şarjlı Süpürgeyi inceledik. Bu süpürgeyi siz nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Fiyat bilgisi için mister cep nokta com'un linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ürünü oradan da inceleyebilirsiniz. Mister Cep Medya'ya abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.